Ülkemiz bir mafya devleti ve mafya milleti olduğu için ülkemizi aydınlatması için Allahu Teala tebliğci olarak mafya suç örgütü lideri Sedat Peker'i gökten indirdi ve tebliğ yapıyor. Peker kardeşimiz 4 senedir her gün yaptığım yayınları izleyerek ciddi bir eğitim aldı ve nasıl mücadele edilmesi gerektiğini öğrendi. Verdiğim sağlam bilgi ve belgelerle kendisini yetiştiren Peker 3 sene önce Aydın Doğan medyasına nasıl el konulduğunu, Demirören'in, Pamuk Demirören'in Erdoğan'ın eliyle nasıl paraşütle indirildiğini ve Ziraat Bankası'ndan 750 milyon dolar kredinin cebinden 5 kuruş para çıkmadan nasıl ödenip de devletin, milletin parasıyla derin devletin yayın organı olan Kanal D, Hürriyet, Milliyet, CNN Türk grubuna gasp edip el koyduğunu anlattı. Bu derin aydınlanma neticesinde ülkemizde bir uyanma meydana geldi. Benim 3 sene önce 30 bini geçmiş videomdan dolayı bir aydınlanma olmadı. Peker'in videosu şu an itibariyle 7,5 milyonu geçti ve Peker ülkemizi aydınlatmaya devam ediyor. Ülke mafya devleti olunca 15 Temmuz rejimi, millet mafya raconuyla laf çakıp laf sokunca ülkemize bir mafya babası gerekiyordu. Allah Teala da bu ihtiyacı gördüğü için Sedat Peker'in başından bir sürü bela musibet geçirdi. Bu rejim Peker'i çok kötü ezdi, hem kullandı tepe tepe, paçala gibi bir köşeye atmak isteyince çok namuslu, gururlu, onurlu olan ve temiz olmayan, bir pislik olan Peker, ben bu pisliğin en altındayım, üstünde değilim. En pislik Erdoğan'dır ve onun Süleyman Soylu'su, Mehmet Ağar'ı, Erkan Yıldırım'ı ve Doğu Perinçek'tir diye, Akit Gazetesi'dir diye size anlatmaya çalışıyor kendi üslubuyla. Ben de kendi üslubumla anlatmaya çalışıyorum. Herkesin kendi üslubu var. Üsluplara karışmak olmaz. Peker kardeşimiz FETÖ'cü değildir desem yalan olur. Çünkü ülkemizdeki Cihat Yaycı ve Doğu Perinçek'in geliştirdiği FETÖ kriterlerine göre ülkemizde 83 milyon hepsi FETÖ'cü. FETÖ'cü olmayan bir tek Doğu Perinçek var. Onun dışında ülkemizde FETÖ'cü olmayan kimse yok. Dolayısıyla Sedat Peker'in FETÖ'cü ilan edilmesi yakındır. Delil, iltisak, irtibat var. Hem de bol bol var. Sedat Peker kardeşimiz bir defa hizmete himmet etti.
Terör kaynaklarını destekledi. Bu Süfyan Erdoğan MİT rejiminin jargonuyla, Perinçek'in ifadesiyle terör kaynaklarına destek verdiği için teröre yardım ve yataklıktan Sedat Peker'in kırmızı bültende aranmasına başlandı. Aynı zamanda Sedat Peker Ahmet Kara'ya himmet verdi, hizmete. İstanbul abisi oluyor Ahmet Kara. Ve Fethullah Gülen'in Ahmet Kara'ya hediye ettiği saati Ahmet Kara büyük bir fedakarlıkta, feragatta bulunarak Sedat Peker'e hediye etti. Peker de sanki Gülen Hoca Efendi saat hediye etmiş gibi çok sevindi. Fethullah Gülen'i Sedat Peker çok sever. Bütün mafya babaları, teröristler, katiller, mafyalar, tetikçiler Fethullah Gülen'i severler. Çünkü çok günahkar, suçlu oldukları için cehennemin değişik katlarına gideceklerinden emin oldukları için aynı Peker gibi belki Fethullah Gülen gibi Gavs-ı Azam, Allah dostu bir evliya bizi kurtarır, bize dua eder, şefkatli, merhametli, Peygamber Efendimizin temsilcisi, onun devamlısı olan Fethullah Gülen Hoca Efendi kurtarır diye Peker de aynı Abdullah Ergun Çetin, Tuncay Güney gibi devletin kullandığı tetikçiler, katiller ve fitneciler, fucurcular tarafından çok sevilir. Ve dolayısıyla FETÖ kriterlerine göre Sedat Peker FETÖ'cüdür. Peker 16 yıllık hapis hayatında 10 yıl Veli Küçük'ün eğitiminden geçti ve çok kitap okudu. Bak şiir bile okuyor. Mehmet Akif'ten okuyor, Nevzen Tevfik'ten okuyor. Ezberden şiir okuma kapasitesi var. Entelektüel bir birikimi var ve dolayısıyla kaliteli bir mafya. Kendisi Külhan Bey'im diyor. Hatta kabadayı ifadesini bile kabul etmiyor. Mafyayı hiç kabul etmiyor. Külhan Bey olduğunu söylüyor. Ajan demeyin, çok kızıyor. Yani bize Mossad ajanı, CIA ajanı deyip de her türlü iftirayı attınız. Biz de içimize sindiremedik, hazmedemedik. Peker hiç hazmedemiyor. O Külhan Bey'i siz Peker'e ne hakkınız var haddinizi aşıp da Akit Gazetesi, Havuz Medyası, Erdoğan'ın bütün pislik trolları ajan diyorsunuz. Alçaklar, namussuzlar, kalleşler. Peker'i savunmak da bize düştü. Avukatlığının gayri resmi üstlenmiş olduk bu şekilde. Peker kardeşimiz Çok travma geçirmiş. Çocukluğundan itibaren postu pek çok defa deldirmiş. Aynı benim abim Ömer gibi Külhan Bey'i biri ve vücudunda pek çok delik var, deşik var, kesik var. Lise bir terk abim gibi. O da Ömer abime çok benziyor. Kumaşları aynı. Postu çok deldirmiş bir arkadaş. Çok travma görmüş. Bu nedenle ben anlayışla karşılıyorum. Peker'i çok iyi anlıyorum. Abimi, Ömer'i iyi bildiğim için. Peker'le abim yani aynı frekansta olan, çok kitap okuyan, 5 vakit namazında şeyler, Külhan Beyler, hak ve adaleti çok severler. Devleti de çok severler. Minnetçi insanlardır. Öyle bütün Kürtleri PKK'lı görmezler. PKK'lı olanları biliyorlar, onları dövüyorlar. Rize mitingini PEKER düzenlemişti. Alanya mitingini de abim düzenledi. Dolayısıyla bu PKK'lıları, eline silah alan teröristleri sevmiyorlar. HDP içine karışan PKK'lılar var, onları dövüyorlar. Hatta Alanya HDP merkezini abim basmıştı. Sedat PEKER de Hürriyet Gazetesi'ni bastı ve Ahmet Hakan'ı dövdürdü. Aydın Doğan'ı tehdit etti. Aydın Doğan yakayı paçayı kurtarıp Almanya'ya kaçtı. Kelepir fiyatına, yani 750 milyon dolar ne ki, bunca yılın birikimi olan kaliteli bir medya grubunu Erdoğan ölmüş eşek fiyatına satın aldı Sedat PEKER sayesinde. Demirören gibi CHP'li bu rejimin en ahmak, kullanışlı haramzade zenginlerinden, hayatı boyunca haram yemiş, hiç helal yememiş ve bu milletin evladı olmayan, içki içen, viski içen, hiç namaz kılmamış, oruç tutmayan, dinle imanla alakası olmayan, tamamen çakal olan Demirören'e en büyük haramzadelerden, mafyalardan biri olduğu için teslim etti. Ve aslında Berat ve Serhat Albayraklar yönetiyor. Sabah grubunu Ahmet Çalık yönetiyormuş gibi gözükse bile aslında Serhat Albayrak yönetiyor. Hürriyet grubunda sanki Demirören yönetmiş gibi gözükse bile aslında Berat Albayrak yönettiği için Abdülkadir Selvi, Ahmet Hakan gibi çapsız, çakma, çamur gazeteciler yazdığı için, Nedim Şener gibi ahlaksız adamlar, İsmail Saymaz gibi saymasını bile bilmeyen adamlar yönettiği için, gerçi İsmail Saymaz'ı PEKER seviyor. O yüzden böyle bir çamur var ülkemizde, bataklık var. Ülkemizde medya kalmadığı için %99 itibarıyla Erdoğan'ın havuz medyası haline geldiği için gerçekler yok. Bütün gerçeklerin üstünü örtüp kafirlik yaptıkları için, bunu da yıllardır ben anlattığım için biz FETÖ'cü oluyoruz. Ama PEKER FETÖ'cü olamıyor. Çünkü o şakirt.
Şakirtler FETÖ'cü olmazlar. Aforoz edilemezler. Siz Peker'i cemaatten kovamazsınız. Silivri'deyken 5 yıl 5 vakit namaza başlayan, tövbe ve istiğfar eden, Tek Türkiye dizisinin müziklerini yapan Gökmen tarafından manevi terbiye yapılan bir Kürt savcısı tarafından, Gökmen tarafından eğitilen, Risale sohbetleri yapılan ve hidayete eren Peker hapishanede olduğu dönemlerde maneviyat yapıyor, kamp yapıyor ve daha faydalı bir manevi hayat yaşıyor. Ama hapisten çıkınca suç işliyor. Tekrar derin devletin mafyası oluyor. Erdoğan'ın köpeği oluyor. Sonra MİT'in iti oluyor. Askeri Gladio rejiminin ETÖ'cüleriyle işbirliği yapıp Doğu Perinçek'e amca diyor. Kıblesini şaşırıyor. Peker'in hapishaneye dönmesi, Medrese-i Yusufi'ye dönmesi onun için ahiret hayatı için daha faydalı. Şimdi yurt dışına kaçmış, nerede olduğu bilinemiyor. Fakat biliyorlar aslında. MİT'teki bir klik biliyor. Erdoğan da biliyor. İki kişinin bildiği sır değildir. Biz niye bilmiyoruz? Peker, ulan hıyarlar diyor. Rus, Sırp ve Arnavut tetikçi kiralıyorsunuz beni öldürmek için. Biliyorum, haberim var. Balkanlarda ben köy köy dolaştım. Bütün çakalları, tetikçileri tanırım diye mesaj gönderdi. Erdoğan'a gönderdi mesajı. MİT'e gönderdi. MİT'teki Erdoğan kliğine gönderdi. Beni öldürmeye çalışmayın. O gönderdiğiniz katilleri paket yaparım ve annelerin yanına gönderirim. Ben öyle kaçırdığınız masum öğretmenlere benzemem. Bir çakı bile çıkmayan 1 milyon insan var ceplerinden. O mağdur ettiğiniz, FETÖ'cü dediğiniz o gariban, guraba insanlara benzemem. Bende silah var. Ekibim var. Hazır aportta bekliyorum. Teyakkuzdayım. O Rus, Sırp ve Arnavut katilleri göndermeyin. Ben daha önce Sırbistan'a yardım ettim. Bosna'ya, Arnavut'a yardım ettim. Düşmanlarıma bile mertçe yardım ettim. Siz namertsiniz. Siz kalleşsiniz. Kahpesiniz diye karaktersiz olan Erdoğan ve MİT rejimi hakkında çok değerli analizler yapıp bilgiler verdi. Biz de yıllardır bu sorunları çekiyoruz zaten. MİT rejimi, bu Erdoğan rejimi büyükelçilikleri, Diyanet İşleri müşavirliklerini kullanarak bir de utanmazlar Türk pasaportu taşımayan uluslararası profesyonel katiller kiralayarak milyon dolarlar ödeyerek bizi öldürmeye çalışıyorlar, kaçırmaya çalışıyorlar. Mafyalarla, şeytanlarla çalışıyorlar. Peker kendisine çarpınca itiraf etti.
Benim yıllardır anlattıklarım gerçek biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz oradaydınız. Ama beni öldüremedikleri, kaçıramadıkları gibi Peker'i de öldüremiyorlar, kaçıramıyorlar. Hatta Türkiye'deki kardeşlerine çöküp de malına mülküne bile çökemiyorlar. Karısını, kızını, oğlunu hemen paket Süleyman Soylu gönderdi. Hizmetin insanları olunca göndermiyorlar. Pasaport tahditleri koyuyorlar. Esir tutsak alıyorlar. Ama Peker'in hapishanede evlendiği karısı avukat. Güzel bir kadın. Hapishanede aşk yapmışlar, evlilik yapmışlar, iki de çocuk yapmışlar. Nerede yapmışlar? 5 sene Silivri'de bulundukları tarihlerde şey vardı, polisler iyiydi, işkence yoktu, adalet vardı, kötü söz yoktu. Onlar FETÖ'cü polisler Sedat Peker'in hapishanede evlenmesine, iki çocuk yapmasına, aşk odasında seks yapmasına izin verdikleri için iki çocuğu olmuş. Hapishanede iken Sedat Peker iki çocuk yapmış. Aynı fırsatları, imkanları şimdi Türkiye'de 5 yıldır zulüm gören, işkence gören, bu darbe altında ezilen masum insanlara vermiyorlar. Onlara terörist diyorlar, FETÖ'cü diyorlar. Hizmetten oldu mu hiçbir hak yok. Yani aşk yapmak, cinsel ilişki kurmak, helal olan karısıyla bir araya gelmek bile yasak. Çok ahlaksız bu rejim. Çok kahpe. Sedat Peker'e tanınan fırsatlar hizmetten olunca tanınmıyor. HDP'den olunca vermiyorlar. Rüşvetini verirsen o zaman veriyorlar HDP'den olunca. Ama hizmetten olursan parasını versen bile aşk yapamıyorsun. Kendi helal karınla. Böyle ahlaksız kahpe bir rejim.